Yorgun uyanıyorsun, işe gidiyorsun, iş yerinden zaten memnun değilsin, köpek gibi çalışıyorsun, eve geliyorsun ve kafanı düzgün bir şekilde dinlendirmek yerine sadece telefonunu alıp scrolling yapıyorsun ya da bir dizi açıyorsun, film açıyorsun ve saatlerce vaktini boşa harcıyorsun. Bu yaşam stili sana da tanıdık geldi mi? Evet, senden bahsediyorum. Çevren sana şunu diyor: spora yazıl, ya bir kitap oku, bir dışarı çık, bir şeyler yap ama bunun zaten sana iyi geleceğinin sen de farkındasın. Sadece yapamıyorsun çünkü gücün yok. Belki biraz ilerlersem, kendimi zorlarsam yorgunluğum geçer zannediyorsun fakat gitgide gitgide daha çok büyüyor ve daha çok seni o dipsiz girdabın içine çekiyor ve sen bu girdaptan nasıl çıkılacağını bilmiyorsun. Hayatta keyif aldığın bir şey yok gibi hissediyorsun. Sen de bunları hissettin mi? Eğer hissettiysen doğru videodasın. Sana o girdaptan nasıl çıkılacağını bu videoda anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Fakat videoya geçmeden önce bu videoya ilk kez geldiysen merhaba, ben İrem. İstanbul'da psikolojik rehberlik ve danışmanlık bölümünü bitirdim ve şu anda içerik üreticiliği üzerinden ilerliyorum. İnsanların hayallerindeki hayatlara ulaşabilmelerine yardımcı olmaya çalışıyorum. Kişisel gelişimini önemsiyorsan ve içeriklerimi beğeniyorsan aşağıdan abone olmayı, zil için çınlatmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutma. Hazırsan videomuza geçebiliriz. Aslında hepimizin yirmi dört saati var. Günde sekiz saat uyuduğumuzu varsayarsak geriye hayatı yaşamamız için tamamen on altı saat kalıyor. Ve bizim genel psikolojik olarak mutluluğumuzdan sorumlu olduğumuz süre sayısı on altı saat. İstediğin kadar birinci ol, istediğin kadar başarılı ol. Hayatta mutlu olmayı bilmezsen ya da küçük şeylerden keyif almayı bilmezsen hayat her zaman monoton ve sıkıcı olacak senin için. Kısaca eğer bunu gerçekten değiştirmek istiyorsan ve gerçekten mutlu olmak istiyorsan bu senin elinde. Öncelikle bunu kabul etmen gerekiyor. Dış dünyayı sürekli suçlayarak hiçbir şeyi değiştiremezsin. Evet, seni mutsuz yapan etmenler dış dünyadan geliyor olabilir. Fakat bazı şeyler bizim kontrolümüzde değildir ve gerçekten bu dip kuyudan çıkmak istiyorsak elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Çünkü değişim senin elinde olan bir şey. Kısaca harekete geçmezsen hiçbir şey değişmeyecek. Çok üzgünüm. Peki mesela yataktan kalkarken seni böyle enerjik ve mutlu bir şekilde kaldıracak herhangi bir etmen var mı? Tahmin ediyorum ki şu an bu videoyu izliyorsan yok diyorsundur. Öyleyse biraz daha bilimsel bir yönden bakalım bu eğlence, positivity ve enerji kısmına. Nasıl işliyor? Biz nasıl mutlu ve tatmin hissediyoruz? Hepiniz dopaminin ne olduğunu az çok duymuşsunuzdur. Mesela işte video çekerken olabilir, telefonda scrolling yaparken olabilir. Her yer şu an çevremiz dopamin dolu. Şu an adeta bir dopamin hazinesinin içinde yaşıyoruz. Fakat biz bu dopamini nasıl kendi lehimize çevirebiliriz? Dopamin senin motivasyon hissetmeni sağlayan bir adet hormon aslında.
Yani biz bunu çevremizdeki gereksiz şeylerden gereksiz bir şekilde depolamak yerine motivasyonumuz için sağlıklı bir şekilde lehimize kullanabiliriz. Atıyorum yapılacaklar listeniz var ve buraya şu küçücük kutuya tik atarken bile aslında dopamin salgılıyoruz. Kısaca dopamini ödül merkezi olarak kullanabiliriz. Dediğim gibi bir hazinede yaşıyoruz. Bu doğru, fakat dopamini gerekli şekilde gerekli yerde lehimize kullanmamız çok önemli. Dopamin bir ödül merkezi ise bunu bizi harekete geçirecek şekilde kullanabiliriz demek. Çok kısa, formül basit. Dopamin seviyeni sağlıklı bir şekilde kontrol etmeyi bilirsen o sarmalın içinden çıkabilirsin. Formül tamamen buna bakıyor. Peki kortizol ne demek? Aslında kortizol dediğimiz şey de siz streslendiğinizde ortaya çıkan bir hormon. Mesela işinden nefret ediyorsun, patronun seni sürekli zorbalıyor, sürekli sana bağırıyor ve senin kortizol seviyen çok yükseliyor. Yakınlarına gidiyorsun, derdini anlatıyorsun ve çok basitmiş gibi şöyle bir cevap alıyorsun yüksek ihtimalle. E kanka işini bıraksana, e işini değiştirsene, ama her şey bu kadar toz pembe değil. Bunu ben de biliyorum. Hayatta yapmamız gereken sorumluluklar varken işini bir anda bırakıp gitmek çok da gerçekçi değil, biliyorum. Zaten bunu yapabiliyor olsaydın yüksek ihtimalle bu videoya tıklamazdın. Tabii ki işini değiştirmek, tutkunun peşinden gitmek çok önemli bir mevzu. Fakat bunu yapamıyorsan işinin dışında keyif alabileceğin, yani dopaminini yükseltebileceğin ama tekrar ediyorum lehine şeklinde ve daha sağlıklı şekilde dopaminini yükseltebileceğin bir şeyler bulman gerekiyor ki o dipten çıkabilesin. Çalışırken kortizol seviyen artıyor, iş yerinde mutsuzsun. O zaman iş yerinin dışında dopaminini arttırman gerekiyor. O iş dışına da bu kortizolu getirirsen ve iş dışında da kortizolunu yükseltirsen dopamini ne zaman salgılayacaksın? E tabii ki depresyona sürüklenmen bu noktada çok normal olacak. Peki İrem, iyi güzel anlatıyorsun da bunları. İş dışında ben nasıl dopaminimi arttıracağım sağlıklı şekilde? Biliyorum bunu çok duyduğunuzun farkındayım fakat arkadaşlar gerçekten bir hobi bulmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi iş dışında dopamininizi sağlıklı şekilde yönetebileceğiniz bir yol da aslında bir hobidir. Hobiden kastım illa gitar çalmak, resim çizmek gibi düşünmeyin. Herhangi bir şey hobi olabilir. Dışarıda on beş dakika yürümek bile bir hobi olabilir aslına bakıldığında. Gelişigüzel size hobi bulun demeyeceğim bu videoda tabii ki. dört etmene bakarak hobi bulmanızı istiyorum. bir. Eğlence faktörü, iki. Rahatlama faktörü, üç. Stres atma faktörü ve dört. Beyin uyarımı faktörü. Mesela şuradan ayırt edebilirsin. Ben telefonda takılıyorum. üç saat dört saat scrolling yapıyorum. Peki bunun sonunda vay be gerçekten dinlenmiş hissediyorum ve şu an gerçekten iyi hissediyorum diyor musun? Yoksa zamanını çöpe atmış gibi mi hissediyorsun? Suçluluk mu duyuyorsun? Burada aslında sağlıklı hobi ile sağlıksız hobiyi çok rahat bir şekilde ayırt edebilirsin. Ha bu arada siz şunu da tercih edebilirsiniz. Ben harika zaman geçirdim. Evet, bunu tekrar tekrar yapmak istiyorum. Okey, o zaman tamamen tercih senin. Bunda hiçbir sorun yok. Fakat eğer gerçekten memnun değilsen bu mutluluğunun hepsi kısa süreli. Bunu unutmaman gerekiyor ve sen uzun vadeli bir mutluluk istiyorsan ve bunun için çabalamak istiyorsan bunlardan uzak durman senin için önemli. Çünkü bu tarz dopaminler uzun vadede sana mutluluk getirmeyecek. Ve aynı şekilde hobini kişisel gelişimle birleştirmek çok önemli bu noktada. Çünkü biz insanlar olarak değişimi ve gelişimi gerçekten çok seviyoruz. Başarıya aç bir ırkız. Düşünün ki bir dizi izliyorsunuz.
Sürekli monoton hayatı olan bir karakteri mi izlemek istersin yoksa sürekli her bölüm her bölüm level atlayan bir karakteri mi izlemek istersin? Tabii ki bunu tercih ederiz. Çünkü biz böyleyiz. Biz başarıyı seven insanlarız. Kişisel gelişimi seven insanlarız. Kitap okumanın film izlemekten daha kültürlü ya da daha iyi bir hobi sayılmasının sebebi tamamen senin kişisel gelişimine yatırım yapabiliyor olması aslında. Fakat tabii ki her kitap harika değil. Bazen çok gereksiz bilgi içeren, çok bize bir şey katmayan kitaplar da oluyor. Siz bunu on senede, yirmi senede bu tarz kitapları okursanız size hiçbir getirisi olmayacak. Ve hiçbir getirisi olmadığı için senin hayatında bir değişiklik de olmayacak. Fakat biz insanlar olarak hayatımıza değişiklik yapmak istiyoruz. Bu yüzden her zaman daha iyisini, bizi geliştirecek hobilere yönelmemiz gerekiyor ki hayatımızı değiştirebilelim. Bu herhangi bir şey de böyle bu arada. Bir oyun oynamakta da, film izlemekte de, kitap okumakta da her şekilde bu böyle. O şeyin sizin kişisel gelişiminize bir katkı yapması gerekiyor. Yani bir girdimiz var, bir de çıktımız var. Eğer bu girdinin bu çıktıdan bir farkı varsa ve bu fark güzel bir farksa, daha geliştirici bir farksa bu noktada seni her şey geliştirebilir. Dediğim gibi girdi ve çıktı arasındaki fark anlamlı, iyi ve büyükse bir oyun bile evet sizi geliştirebilir. Yani tamamen bir hobiye kötü ya da iyi atfedilmesi doğru değil. Tamamen girdiler ve çıktılarla alakalı. Mesela bir film izledin ve daha sonra unuttun. Bunun sana hiçbir getirisi yok. Ama bir filmi izledin, onun hakkında belki makaleler var, onları okudun, onlar hakkında tartıştın, onlar hakkında yazılar yazdın, onlar hakkında gidip topluluklara katıldın, insanlarla birlikte konuştun ve gördüğün gibi bu çıktı kısmı aradaki farkı dağlar kadar açtı. Bu film izleme hobisinin seni geliştirdiği anlamına gelir. Kitap okudun, tamam, ama bir de kitabı okudun, incelemesini yazdın, özetini çıkardın, insanlarla birlikte konuştun, eleştirdin ve kendini geliştirdin. Bu noktada evet, kitap okumak da faydalı bir hobiye tabii ki de dönüşebilir. Aslında şifre şu, söylüyorum, sadece tüketici olmamak ve bir yandan da üretici olmak. İkinci formül rahatlama. Yani sizin hobinizin sizi rahatlatması gerekiyor. Daha çok strese sokmak ve daha çok kortizol seviyenizi buraya çıkarmak yerine eğer bir hobi seçecekseniz de sizi daha az strese sokacak bir hobi seçmeniz bu noktada önemli. Ve bir hobiyi gerçekten sürdürülebilir kılmanın en önemli noktalarından bir tanesi de bunu başkalarıyla paylaşmaktır. Gruplara katılabilirsin, topluluklara katılabilirsin, arkadaşlarına yapabilirsin, birini davet edebilirsin ve bu noktada aslında vücudumuz oksitosin salgılar. Oksitosin dediğimiz hormon ise aslında aşk hormonudur. Birine bağlı hissetmeni sağlar ve bu bağ gerçekten bizim depresyondan çıkmamız için çok önemli bir nokta. Oksitosin hormonu bir antistresör gibi davranır. Yani kortizol seviyesini düşürmede etkili bir hormon. Kısaca seçtiğin bir hobide başka insanları bulabilmen bu noktada çok önemli. Bu sana kesinlikle daha iyi gelecektir. Son faktör ise Beyin uyarımı dediğimiz faktör, daha yaratıcı, daha aktif ve daha zeki hissetmemiz için beynimizi uyaran bir hobiye ihtiyacımız var. Bu da aslında bizim hafızamızın iyileşmesine, daha kolay öğrenmemize ve sağlıksız düşüncelerimizi daha iyi yönetebilmemize yardımcı olacaktır. Ama İrem, ben zaten daha önceden hobi bulmayı denedim ama bulamıyorum, başaramıyorum diyorsan şu konuda kendini biraz daha geliştirmeni öneriyorum. İstikrar. Yani sırf birkaç gün spor salonuna gittin diye bir anda değişim beklemen çok da gerçekçi olmayabilir. Uzun vadeli sonuçlar istiyorsak uzun vadeli başlangıçlar yapmamız gerekiyor. Yani girdi ve çıktı gibi düşün. Çıktısının uzun vadeli olmasını istiyorsan, uzun süre mutlu olmak istiyorsan, uzun süre bir şeyin varlığını istiyorsan uzun bir şekilde bir girdi sağlamalısın, bir istikrar sağlamalısın. Bence bir hobiyi edinebilmenin en kısa süresi üç aydır. Son olarak dediğim gibi sen aktif bir şekilde çabalamazsan, yani bir zaman yaratmaya çalışmazsan beklediğin mükemmel zaman hiçbir zaman gelmeyecek. Eğer gerçekten eski yaşantından kopmak istiyorsan, bunun için her türlü şeyi yapmaya hazırım İrem, yeter ki söyle diyorsan istikrarlı olmalısın ve en önemlisi bir zaman yaratmalısın. Çoğu insan şunu söyler ve bu daha kolaydır. İşte söylemesi kolay, benim zamanım yok, zamanım yok. Ben mesela işte çalışırken size yemin ediyorum sabah sekizden gece bire kadar işteydim arkadaşlar. Bakın yemin ederim uydurmuyorum. Sabah sekiz, gece bir iş zamanım otelde çalışırken ve aralarda iki saatlik yemek molalarımız falan vardı. Ben bir saatinde yemek yiyordum, bir saatinde de dans ediyordum. Size yemin ederim bunu yapıyordum. Bir şekilde o zamanı nasıl yaratıyorsunuz bilmiyorum fakat yaratmanız gerekiyor. Yapacağınız fedakarlık benim için budur. Hem istikrarlı olmaktır hem de zaman yaratabilmektir. Bu noktada plan yapmanın size yardımcı olacağını düşünüyorum. Yani bir takvim belirleyin. Her hafta ne zaman, nerede, ne yapıyor olacağınızı not alın. Evet, bunu film izlerken de yapabilirsin. Dediğim gibi film izlemek de bir hobidir sonuç olarak. İlla zararlı demeyeceğim buna. Girdileri ve çıktıları zaten anlatmıştım. Film bile izleyeceksen o filmi ne zaman izleyeceğini, ne kadar sürede izleyeceğini not almanı istiyorum takvimine ki bu şekilde bir zaman yaratabilirsin ve zamanlarını daha iyi kontrol altına alabilirsin diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi kendine ayırdığın zaman aslında bulunan bir şey değil, yaratılan bir şey. Çünkü hepimiz inanın ki çok meşgulüz ve hepimizin kendine göre çok fazla derdi var. Eğer sen de sürdürülebilir bir üretkenlik istiyorsan, o çukurdan çıkmak istiyorsan, bunun için fedakarlık yapmaya hazırsan kendine aktif olarak bir zaman yaratmalısın ve istikrarlı bir şekilde bunu devam ettirmelisin. Şimdi senden bir isteğim var. Senin sabah yataktan heyecanla uyanmanı sağlayacak bir şey bulmanı istiyorum. Ve bunu istikrarlı bir şekilde olabildiğince, elinden geldiğince kendini çok zorlamayarak fakat fedakarlıklar yaparak istikrarlı bir şekilde devam etmeni istiyorum. O bulduğun şeyi ya da tahmin ettiğin ya da planladığın şeyi yorumlarda bana belirtmeni istiyorum. Gerçekten merak ediyorum ve okumak istiyorum. Bu şeyi bu arada bir anda bulamayacaksın. Bunun üzerine kafa yorman gerekecek, denemen gerekecek, yanılman gerekecek. Çünkü yanıldığında bunlardan bir ders çıkarıp devam etmen gerekecek. Atıyorum ben kitap okumak istiyorum. Tamam ama kitap okumak belki sana göre değil. Belki film izlemeyi sen daha çok seviyorsun. Ha, film izleyeyim ama belki de film izlemeyi sevmiyorsun. A tamam, O zaman e, bakım yapayım. Belki işte bakım yapmayı sevmiyorsun. Başka bir şey, yani sürekli deneme yanılma, deneme yanılma şeklinde ilerlemeni istiyorum ama o şeyi kesinlikle kendin için bulacağına inanıyorum. Sadece şunu istiyorum. Bu deneme yanılma kısımlarına geçmeden önce şu an zihninde oluşan o şeyi yorumlarda yazmanı istiyorum. Benimle yorumlarda buluşmayı unutma. Umarım daha mutlu günler seni bekler. Hayallerin için çabaladığın bir iki bin yirmi altı ve diğer seneler seni bekliyordur. Eğer sen de kendini gerçekleştirme yolunda ilerleme kat etmek istersen benim kanalıma abone olabilir, Instagram'dan da beni takip edebilir ve her gün saatler, bazen on saat, bazen on iki saat, bazen beş saat açtığım Study With Me, yani benimle çalış canlı yayınlarıma da katılım sağlayabilirsin. Hepsini açıklamalarda koyacağım. Kendinin daha iyi bir versiyonunu yaratman için çabalaman dileğiyle. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal. Görüşmek dileğiyle.